Değerli hanımefendiler, değerli beyefendiler, sevgili üyelerimiz, sivil toplum örgütleri, çok değerli e, Başkonsolosumuz Derya Hanım, hoş geldiniz. Burada aramızda gördüğümüz gibi aşağı yukarı hemen hemen herkes birbirini tanıyor. E, çok değerli insanlar var. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. E, şimdi çoğu kişi kendi kendine soruyordur. Bu dernek yeni bir dernek gibi gözükse de bu derneğin kuruluş tarihi yirmi üç bir iki bin yirmi üç tarihinde e, dostlarımız tarafından kurulmuştur. Bunlar kurucu üyelerden, e, kurucu başkan olarak sevgili değerli Bülent İrişki aramızda. Bülent Bey, sizi bir görebilir miyiz? Böyle bir ayağa kalkarsanız lütfen. Bülent arkadaşımız orada, kurucu başkanlarımızdan. Aynı zamanda Musa Özer, yine kurucu yönetim kurulu üyesi. Musa'cığım bir ayağa kalkar mısın lütfen? Ve aynı zamanda şu an içinde bizim yönetimimizde yer alan sevgili İlyas Baş abicim. İlyas abi neredesin? Teşekkürler. Bu derneğin fikir babası e, C H P Hamburg Başkanı olan Hulusi Işıtan. Kendisi şu an Türkiye'de tatilde, onun da çok selamlar var. Ona da ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar bu arkadaşlar ilk genel kurulda bizleri bu göreve layık gördüler. Biz de bu görevi layıkıyla yerine getireceğimize inanıyoruz. O enerjimiz, o gençliğimiz var. Sizlerin katkısıyla beraber. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Bu arada isimlerini tek tek saymayacağım. Genelde bütün toplumdan ne kadar biz Demokratik Kültür Derneği adı verilmiş olsa da derneğe, bugün gördüğünüz gibi bütün siyasi, spor, e, dini kesimden, diğer kesimlerden hiç kimseyi ayırtmaksızın herkesi davet ettik. İleriki zamanlarda göreceğiniz, yapacağımız etkinliklerle beraber herkes tabii ki e, bizim yaptığımız etkinliklerle kendine yakın hisseden bizimle beraber yol alacaktır. Bizi de memnun edecektir. Hepinize tekrardan bu konuda da teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar fazla uzatmaya gerek yok. İnsanlar yavaş yavaş başka programlara, gerçekten salonda biraz sıcak. Bu kadar katılım bekliyorduk. Hepinize çok teşekkür ediyoruz değer verdiğiniz için. Ee, derneğimizin kuruluşunu ve maksatını e, ve derneğimizi anlatma adına sevgili başkanım Şuayb Karakuş'u konuşması için buraya davet ediyorum.
Ses geliyor değil mi?
Değerli Başkonsolosumuz Sayın Emine Derya Kara, Kara Hanımefendi, saygıdeğer eğitim ateşemiz Sayın Lütfü Dede Beyefendi, siyasi parti temsilcisi değerli arkadaşlarımız, sivil toplum kuruluşları başkanları ve yöneticileri çok değerli arkadaşlarımız, değerli üyelerimiz, basın mensupları, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, aslında çocuklar da demek isterdim ama bugün maalesef aramızda çocuk yok. Var mı? Ha, var, evet. Sevgili çocuklar, ama bundan sonraki toplantılarda çocukların ön planda olmasına özellikle dikkat edeceğiz. Bunu da burada vurgulamak isterim. Demokrat Kültür Derneği Hamburg Yönetim Kurulu adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Saygıdeğer hemşerilerim, davetimize özen gösterip bu güzel günde bizlerle birlikte olduğunuzdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bugün, bugün bu çatı altında toplanan bizler değişik görüş, düşünce, inanç ve birçok farklı faaliyetler içerisinde olabiliriz. Fakat şu bir gerçek ki hepimizin bir ortak noktası var. O da hepimiz Hamburgluyuz ve hemşeriyiz. O açıdan da ben sizlere hemşeriyim diye, hemşerilerim diye hitap etmekten mutluluk duyduğumu özellikle vurgulamak isterim. Bu şehrin güzel insanları birçok ekonomik ve de siyasi nedenlerden dolayı maalesef hasbelkader ülkemizden uzak bu coğrafyada yaşamımızı idame ettirmek durumundayız. Bu bağlamda insanın doğduğu yer değil, doyduğu yer önemlidir mantığı ile hareket edip üzerinde yaşamış olduğumuz ülkenin de bir ferdi, bir vatandaşı durumuna geldik. O açıdan burada günün gerçeklerine göre hareket etmekle birlikte geçmişimizi de unutmadan sosyal ve kültürel faaliyetler içerisinde olmak durumundayız.
Demokratik Kültür Derneği Hamburg olarak toplum içerisinde ayrıştırma yapmaksızın toplumumuzun ortak değerlerinde birleşen herkesle görüşüp görüşebilir, verimli projeler gerçekleştirmeyi hedeflemekteyiz. Daha henüz yolun başındayız. Fakat bu çok uzun ve keyifli bir yolculuk olacak. Bundan emin olabilirsiniz. Bu yolculukta birinci önceliğimiz burada doğup büyüyen çocuklarımızın eğitim, sanat ve kültür açısından gelişmesine katkı sağlamaktır. Ayrıca çocuklarımızın araştırmacı ve sorgulayıcı bireyler olarak yetişme, yetişmelerini teşvik, et, teşvik etmek de önemli hedeflerimizden birisidir. Akabinde bizlerin bugün burada var olmasını sağlayan ve bu aşamada birçok zorluklara katlanarak büyük fedakarlıklar yapmış olan büyüklerimizin, yaşlılarımızın ve engellerimizin de problemlerine eğilmek ve onlarla alakalı da oldukça önemli projeler gerçekleştirmek hedeflerimizin arasındadır. Bu çerçevede bu konulara önem verip hassasiyet gösteren tüm hemşehrilerimizi yanımızda görmek isteriz. Birazdan arkadaşlarımız masalara üyelik formları dağıtacaklar. Bu üyelik formlarını doldurarak derneğimize üye olur. Bu güzel ve keyifli yolculukta birlikte hareket edebiliriz. Önümüzdeki günlerde tabii ki çok daha farklı çalışmalarımız olacak. Bunları da sizlerle paylaşacağız. O açıdan ilk defa sizlerle bugün bu kahvaltı programında bir tanışmak, yüz yüze gelmek ve bir, e, bir arada olmak istedik. Bu arada müsaade ederseniz ben az önce Himmet Başkan da bahsetti ama derneğimizin kurucu üyeleri Sayın Hulusi Şitan, Bülent İreçke, Musa Özer, İlyas Baş, Necmi Ayhan, Erdoğan Bayram ve Gökay İştan'a da bizlere böyle güzel bir dernek hazırladı, kazandırdıkları için teşekkür ediyorum. Sizlerin huzurunda kendilerine saygıyla selamlıyorum. Fazla uzatmak istemiyorum çünkü e, zaman oldukça sarktı. Havada biraz ısınmaya başladı. Burası da biraz sıkıcı olmaya başladı. Burada konuşmama son verirken tekrar bizimle olduğunuzdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Birazdan e, Himmet Başkan e, program akışıyla devam edecek. Tekrar hoş geldiniz. Saygılar sunuyoruz efendim.
Değerli Başkanım Şuayb Bey'e tekrardan konuşması için teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, bugün hava gerçekten çok sıkıcı. İrfan Bey klimanın son ayarda olduğunu açtı fakat böyle bu kadar. Hamburg'da maalesef böyle alışık olduğumuz bir hava. Şimdi çok değerli konsolos hanımefendi Derya Kara hanımı buraya davet ediyoruz konuşması için.
Demokratik Kültür Derneği Başkanı Sayın Şuayb Karakuş, Başkan Yardımcısı Sayın Himmet Keklikçi, üyeler Sayın Şenay Gemici ve Meral Hanım, değerli S T K temsilcileri, çok kıymetli basın mensupları ve kıymetli misafirler. Ee, istisnai olan bir günde, Hamburg'da sıcaktan şikayet ettiğimiz bir günde e, sizlerle birlikte olmaktan e, dolayı te-, çok mutluluk duyuyorum. Çok mutluluk duyuyorum. Bu güzel davet için de Şuayb Bey başta olmak üzere Demokratik Kültür Derneği yönetimine çok teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı olsun diyorum. Sağ olsunlar beni de ziyaret edip derneğin çalışmaları hakkında, kuruluş amacı hakkında bilgi vermişlerdi. Uzun ve güzel bir görüşmemiz oldu kendileriyle. Ben bu çabayı çok kıymetli buluyorum. Ee, kendi aramızda dürüstçe konuşmak gerekirse maalesef, tabii burada taraftar derneklerinin temsilcileri de var. Taraftar tutar gibi herhangi bir ideoloji, herhangi bir e, bağnaz bir e, fikir bütünlüğü konusunda hoşgörüsüz olma durumu aslında Almanya Türk toplumu için hiç olmaması gereken bir şey. Çünkü burada Türkiye'den bağımsız olarak başka bir ülkede yaşamanın, bu durumda da Almanya'da yaşamanın yarattığı ortak zorlukları herkes burada tecrübe ediyor. Benim diğer konuşmalarımda da zaman zaman ifade ettiğim üzere e, genel olarak dünyada bazı şeyler değişiyor, olumsuzluklar ortaya çıkıyor, hızlı ve e, radikal değişimler yaşanıyor. E tabii bunun da Almanya'dan bağımsız düşünmek, Almanya'yı bunlardan bağımsız düşünmek de mümkün değil. O anlamda geleceğe yürürken e, birbirimize sıkı sıkıya bağlı ve güçlü olmamız gerekiyor. Gerçekçi bir bakış açısı. Bu sadece yani çiçekler, böcekler, hava güzel e, o anlamında değil. Çünkü burada yaşamanın getirdiği zorlukları ancak beraber aşmak mümkün. Ee, İnşallah Demokratik Kültür Derneği'nin de bu anlamda çok faydalı çalışmalar yapacağına inanıyorum. Diğer derneklerimize de örnek olacağına inanıyorum. Güzel bir başlangıç yaptıklarını görüyorum. Burada hakikaten e, çok çeşitli derneklerden, çok çeşitli siyasi ve ideolojik yelpazeden insanların olduğunu görüyorum. Bunlardan da çok mutluluk duyuyorum. Kendilerini de tebrik ediyorum. Güzel başladınız. İnşallah güzel gideceğinize inanıyorum. Ee, çalışmalarınızı kalpten destekliyorum. Onu söyleyeyim. E, mikrofonu hazır bulmuşken ama hepimizi ilgilendiren çifte vatandaşlık yasası konusunda da kısa bir duyuru yapmak isterim. Bildiğiniz üzere zaten Türk mevzuatı çifte vatandaşlığa uzun yıllardır müsaade ediyordu ama Almanya'da mümkün olmadığı için e, vatandaşlarımız bunu, bu imkandan faydalanamıyorlardı. E, şimdi yasanın değişmesiyle Haziran, yirmi yedi Haziran itibariyle bu e, yolda açılmış olacak. E, biz dediğim gibi bizde mevzuat e, izin vermesine rağmen oluşabilecek yoğunluk ve diğer e, işlemler konusunda e, belki takip etmişsinizdir. Ge- geçtiğimiz hafta Berlin'de Sayın Bakan Yardımcımız Başkanlığı'nda bir toplantı yaptık. E, hem yığılmaların azalması, sürecin kolaylaştırılması bakımından e, bu anlamda yeniden Türk vatandaşlığını kazanacakları, yani e, sizlerin de bizlerin deyimiyle mavi kart sahiplerine e, daha kolaylaştırıcı bir süreç öngörülüyor. Bunun, bununla ilişkin duyuruları, prosedürel duyuruları da önümüzdeki dönemde sizlerle paylaşacağız. Konsolosluk nokta gov nokta tr adresinden e, randevu alınarak vatandaşlık beş formu diye bir form var. Onu ve pasaport kopyasını yükleyerek süreci başlatmış olacaksınız. E, dediğim gibi ama bu Türk vatandaşlığını yeniden kazanma süreci. E, dolayısıyla işte biz daha sonra fiziki olarak getirdiğiniz belgeleri İçişleri Bakanlığımıza ileteceğiz. Vatandaşlık kazanma tabii kıymetli bir şey. Dolayısıyla öyle e, ben geleceğim, kimliğimi alıp gideceğim gibi bir e, durum söz konusu değil. Vatandaşlığımız çok kıymetli. İnşallah sizlere yeniden verme imkanımız olacak. Ondan da e, mutluluk duyacağız. E, ben sözümü uzatmak istemiyorum. E, teşekkür ediyorum. Her şey çok güzel görünüyor. Nazik davet için, nazik ev sahipliği için hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu gördüğünüz arkadaşlar hep beraber yönetim kurulu ve danışma kurulu arkadaşlarımız e, gelecek iki sene sonunda kendinizi nerede görüyorsunuz derse hepiniz hep beraber şahit olacağız. Umarım çok iyi, iyi şeyler başarmış, iyi bir yerde olacağız. Sevgili başkanım, sizi buraya alabilir miyim? Çok özür dilerim. Şengül Hanım, sizi unuttum lütfen siz de gelir misiniz danışma kurulundan? Lütfen, rica ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Fazla uzatmadan yalnız burada iki tane genç delikanlı var. Ee, Okan, Emre. Gelir misiniz böyle bir? Şöyle buyurun, ön tarafa buyurun. Buyurun. Böyle geçin ön tarafa. Geçin. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diye bir söz var. Bugün bu iki genci, sen ne çalıyorsun?
Klarnet.
Klarnet çalıyorsun.
Ben cello çalıyorum.
Bu arkadaşlar Alman orkestralarında müzik yapıyorlar. Bugün bizi kırmadılar. Gönüllü olarak ücretsiz dediler, biz geliriz orada müzik yaparız dediler.
Bu iki gencin bugün bu şekilde burada olması benim için her şeyden çok kıymetli. Bunu burada özellikle vurgulamak isterim. İnşallah esas amacımız işte bu gençlerin sayısını çoğaltmak, onların önünü açmak, onlara hak ettiği değeri verip onları çok daha iyi yerlerde görmek. Ayrıca dün bunların e, Taşkın Bey'le e, program akışını yaparken isimlerini yazmayı da bir dalgınlığa gelmiş. Onun için de özür diliyoruz. Ama her her şerde bir hayır vardır. O da buna vesile oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Emeklerinize sağlık. Buyurun. Şimdi
Başkanlar sevgisi için bunu belki bir hatıra olarak anımsatayım. Ee, öncelikle tebrik ediyorum sevgili başkan. Yıllarca beraber çalıştık. Şimdi de Demokrat Hamburg Kültür Derneği'nde hizmetli olsun, seni tebrik ediyorum. Hatırama gelince de beraber e, Tunceli'ye yaptığımız ziyarette değerli başkanımız Ali Koç'u bekliyorduk. E, çocuklar da sınıflardaydı hatırlarsan. Biz dışarıda kaldık. E, Şuayb Bey, İrfan Bey e, sınıflara biraz erken girmişler. Çocuklar orada Şuayb Bey'i Ali Koç zannetmiş. Bütün herkes hurra diye böyle Şuayb Bey'in üzerine şey yaptılar. E, çünkü adam zaten karizma, takım elbiseyle gerçekten öyle. Ne? Yani bunu da böyle bir hatıra anlatmak istedim.
yalnız orada şöyle bir şey oldu. Çocuğun bir tanesi bana bir tane resim hediye etmişti. Sonra durumu çattıktan sonra resim geri istedi.
Şuayb kardeşim, İmmet kardeşim, önce sizi bu dernekten ötürü çok e, tebrik ediyoruz. Fenerbahçe'nin derneği olarak bizim derneğimiz uzun yıllar çalışmalar, güzel çalışmalar yaptınız. Burada da sizin e, bizim derneğimiz yaptığınız çalışmalar, yaptıklarınızın teminatıdır. Sizlere başarılar diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun.
Biz de Galatasaray Hamburg olarak e, derneğinizdeki işte yöneticilik e, işlerinizde, projelerinizde başarılar dileriz. İnşallah Hamburg'un da hayırlı olur.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Bu armalardan birisi verecek, birisi veriyor ama bakalım. Her iki dernek başkanlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık, şeref verdiler. Ee, hep birlikte el ele kol kola çok güzel çalışmaları birlikte yapacağız. Sağ olun, var olun. Çok sağ olun.